Kalitesini dünyaya duyuran evinizin misafiri lider marka Schaefer Avrupa yolcularını sunar.
Dogis, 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 dogis dönerim. Kebap ile süper süper dönerim. Lezzet burada, mekan burada, güzeller. Ah Dogis, Dogis, Dogis döner. Efendim Augsburg'da on beş sıfır beşte açılan dönerin en leziz, en lokumu olan Dogı's Kebab sevgili Caner, Ali Rıza, Doğucan Arabul idaresinde ve yönetiminde olan Dogı's Kebab lezzet durağı olmaya başladı bile. Kısa zamanda herkes buraya böyle kuyruk kuyruk gelmeye başladı. Çünkü lezzet durağı burası. Çok güzel, Almanların da uğrak yeri. Schmeckt gut unsere Döner.
Sehr gut, sehr lecker der Döner.
Ja?
Ja.
Kommen Sie immer hier.
Ich komme fast jeden zweiten Tag hierher.
Ja?
Ja.
Schön, meine lieber Freund. Jawohl. Döner.
Ja.
Kebap. Evet efendim.
Kebab.
Böyle işte. Merhaba kardeş.
Merhaba.
Nasıl kebabımız, dönerimiz?
Çok güzel, çok lezzetli, çok memnun kaldık. Ellerine sağlık.
Ama işte o lezzeti yakalamak biraz değil mi?
Evet, haklısınız.
Sen ne diyorsun bu işe baba?
Döneri çok güzel. iki üç gündür şahsen açıldı ama çok memnunuz.
Yani gider diyorsun. Lez- lezzet durağı olmaya aday.
Aynen.
Nereliyiz?
Eskişehir.
Eskişehir. Önce Eskişehirlerin böyle bir sloganı var. Nedir? Onu söyle bir dinleyelim.
Onu bilmiyorum.
S S S K K K S K S K S.
S S S K K K Eski eski S. Eskişehir'lisin.
Evet.
Vay be, Eskişehir'e bayılıyorum ben de. yirmi altı. Orada ben çok güzel programlar yaptım. Siz biliyor musunuz Eskişehir'i?
Bilirim tabii ki, eşim.
Ay canım. Hakikaten çok güzel bir yer. Orada ben e, Kanal yirmi altıya program çektim. Eskişehirleri çok sevdim. Hakikaten yemin ediyorum. Buradan bütün Eskişehirlere sevgilerimi iletiyorum. O Nasrettin Hocalar, o Yunus Emre'ler, Allah Allah, değil mi?
Aynen.
Kimse bilmez. Vallahi. Selam söyle buradan Eskişehir'e.
Haklısınız. Eee, Eskişehir'dekilerin herkese selam söylüyorum.
Sağ olasın. Sen de selam söyle.
Selam söyle.
Kime?
Ee, annem.
Eskişehir'e.
Ee, e, dedem.
Dedene söyle.
Evet. Ha?
En büyük Eskişehir'de.
Ee,
En büyük Eskişehir. Türkiye tabii de Eskişehir. Afiyet olsun efendim, sağ olun. Nasıl lezzetimiz burada baba?
O lezzet on numara.
On numara.
Niye? Ben kendi aşçıyım.
Nerede?
Ee, yani burada kırk sene de Avrupa'dayım. Aşçılık yapıyorum.
Evet.
Kendi mekan çalıştırdım.
Evet.
Ama gerçek buranın hamburgeri zaten tadına diyecek yok.
Ama kebabı da.
Döneri de on numara dedim ki süper.
Caner'i, Doğucan'ı, Ali Rıza'sı da güzel.
Zaten Ali Rıza burada bir numara. Adam İmmobilye'de de bir numara.
Bir tane müdürümüz var burada.
Kişilikte de bir numara.
Ali Fuat Görgülü. Nerede bu?
O da o, o abi nerede nereye gitti Ali Fuat?
O şimdi onunla konuşacağız efendim.
Fuat Bey. O da iyi bir insan.
Sen nerelisin?
Ee, ben Erzurum, Hınıslıyım.
Erzurum. Erzurum dağları da kar ile vuran.
Allah'ına kurban. <laughs>
Ah.
Merhaba.
ah, ah, Ali Fuat Bey.
Merhaba.
Hoş geldin. İyiyim Allah'a şükür abi.
Nasılsın, iyi misin? Nasıl lezzetimiz nasıl?
Abi biz Ağustos'a yeni bir tat getirdik. Bizim getirdiğimiz kaburga etinden yaprak dönerimiz var.
Hadi ya.
İnşallah Ağustos'a bir yenilik getirmeyi düşünüyoruz yani.
Efendim Ali Fuat kardeşim buranın genel müdürü. Sevgili Ali Rıza Baba, Doğucan ve de sevgili Caner'in yönetiminde olan bu güzel mekanın da müdürü sevgili kardeşimiz Ali Fuat Görgülü.
Evet abi.
Değil mi?
Teşekkürler.
Vay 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 vay.
Siz de hoş geldiniz.
Bu hanımefendi alkışlayalım. Bunu da alkışlayalım. Alkış, alkış. Benim asistanım olacak, asistanım. Du, bei mir immer asistan. Ya. Gut. Evet. Evet Ali, Ali Bey.
Buyur abi.
Sabahları kaçta açıyorsunuz burayı?
Sabah on buçukta servisimiz hazır oluyor. Akş- akşam ona kadar.
On buçuk. Oh.
Evet. Hem hem hindi etimiz var.
Ondan sonra
E, süte sotelenmiş beyaz etimiz var. Bir de işte kaburga etinden yaprak dönerimiz var.
çok güzel.
Hamburger çeşitleri yapıyoruz kendi yapımız.
He.
Ekmeğimiz, bütün şeyimiz kendimiz imal ediyoruz abi. Kendi şeyimiz, taze kendimiz yapıyoruz hepsini.
Çok güzel. Değişik. Süper.
Evet abi.
Helal olsun sana.
Herkesi bekleriz. Kapımız herkese açık.
Bir, bir, bir bakalım nasıl, neler yapıyorlar. Buyurun.
Buyurun abicim.
Dogı's Kebab.
Kimin resmi bu? Caner değil mi? Doğucan. İşte Doğucan, bir de Caner'imiz de var. Wie geht's, Chef?
Ja, gut, gut, gut.
Alles klar?
Ja, alles klar.
Du immer machen Pizza.
Ja, immer. Ja, Brot.
Und was machst du noch?
Ja.
Kıvır kıvır saçları maşallah. Immer gut. Jetzt Pause machen.
Ja, ja, mitgemacht.
Ja, unsere Döner gut, Pizza auch gut.
Alles gut. Döner gut, Pizza gut, ja, alles gut, ja.
Pizza besser oder Döner?
Ist besser. Pizza, alles.
<laughs> Pizza o yapıyor diyor vallahi billahi.
Alles. Alles. <laughs> Ja, genau.
Dankeschön. Evet efendim. Bu güzel
Şak şak yapsak
kebaplarımız tertemiz, şeffaf. Her şey güzel. Evet. Şimdi bizim Caner değil mi?
Evet abi.
Caner kardeşim.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz burada?
Abi kebap. Şurada okuyabiliyorsun bak. Dana kebap yapıyoruz.
Hangisi şu mu? Gel abi, gör abi.
Evet, en üstteki abi. Tavuk yapıyoruz abi. Dogi Spezial Grill var.
Doggy Special Pan Grill diyor.
Sandwich, köfte, Adana. Yani elimden geleni yapıyoruz abi.
Bu ne abi? Vegan Derya.
Lahmacun, pide, falafel, her şey var abi. Pizza, sucuklu pizza.
Burada da pizza, burger.
Kafasızı, düzen bozanı salla. Şak şak yapsa sol salla. Kız oyna gel.
Evet Doğucan Bey. İşte bu firmanın amblemi işte bizim Doğucan kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba. İyiyim abim, sen?
Bu fikir kimden çıktı?
Bu fikir benim fikrim abim.
Helal olsun. Şimdi yarın öbür gün bu kocaman bir firma olacak. McDonald's gibi, yemin ediyorum. Bu amblemi aldınız ama değil mi?
İnşallah.
Satın aldınız.
Tabii ki. Tabii aldık.
Çünkü yarın öbür gün birkaç tane böyle firma açmış olacaksınız.
Olabilir tabii, hiç belli olmaz abi.
Mesela iddialı nedir sizin olayımız burada yemek olarak? Döner mi?
Dönerimiz abi.
Başka?
Bir dönerimiz ve pidemiz.
Pide.
Ondan. Burger, pide, döner.
Pizza da var.
Pizza da var tabii ki.
Ne güzel. Bir aile şirketi burası efendim. Ne güzel. Hem e, Ali Rıza Bey, hem yengemiz, hanımı ve de Caner ile Doğucan. Çok güzel, çok süper lezzetleriyle efendim. Bir, bir Dogı's Kebab. Değil mi?
Değil mi? Dogı's Kebab abi.
Ne güzel.
Dogis yani senin adın.
Benim adım Doğucan.
Evet.
İşte lakabı Dogi oluyor.
Çok güzel.
Herkes bana Dogi diyor. Ondan Dogi.
Helal olsun sana.
Dogı's Kebab yaptık abi.
Kıvır kıvır saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan ve Halil İbrahim. Evet. Yengemiz de burada efendim. Ne güzel pizza yapıyor. Efendim yengemiz de burada. Merhabalar efendim.
Merhaba merhaba, iyiyim, teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız? Ne güzel. Her başarılı bir erkeğin arkasında bir hanımefendi vardır. İşte bizim yengemiz de Nur Hanım değil mi?
Teşekkürler <laughs> Nurcan.
Ne yapıyorsunuz efendim? İşler nasıl?
İyi, güzel, çok iyi, evet, yetişemiyorum.
Güzel değil mi? Bu pizzayı siz mi yapıyorsunuz, Arap mı yapıyor? <laughs>
Ben öğretiyorum.
Evet, evet, evet. Kaç, kaç çocuğunuz var efendim?
Yani henüz yeni daha çocuk. Üç oğlum var, üçü de burada işte. Üç tane oğlum var, üçü de burada.
Hepsi Allah bağışlasın.
Bir, iki, bir de Doci.
Allah bağışlasın. Burada bu ekmekleri de mi siz yapıyorsunuz?
Teşekkürler. Evet, taze.
Bir tane yap da bir görelim ya. Hadi.
Yaptık zaten de çıkaracağız. Daha olmamış.
Şöyle bir görelim.
Daha olmamış.
Baksın. Memlekete selam söyleyeyim burada.
Ya selamlar tanıdığa, aileme, kardeşlerime, herkese.
Nereye? Nereye? Hangi memlekete?
Ya İstanbul'da ailem zaten. Onlara selam söylüyorum, kardeşlerime.
Sağ olasın. Hatırlıyor musunuz siz de yemek bir bir yemek yemiştik.
Teşekkürler.
Allah Allah. En az kırk kişi bir anda hepsine yemek verdi.
Ya.
Sağ olsun yenge hanım.
Teşekkürler. Sağ olun.
Şöyle
Ben şu ekmekleri bir alayım yoksa yandı.
daha bir göster onu kameramana. Bir görsün.
Şöyle bir çıkarayım önce çünkü yanacaklar. Yazık.
Bunları hep sen yaptın değil mi?
Evet.
Helal olsun sana.
Canım be.
Oo, süper. Bunun içine şimdi yağ süreceksin yenge hanım.
Evet evet.
Allah Allah, bu nasıl sevmek? İçine böyle güzel bir peynir yahut da pastırma değil mi baba?
Misin, güneş misin, yaktın yıktın kalbimi. Kimse yakamadı beni senin yaktığın gibi. Ateş misin, güneş misin, yaktın yıktın kalbimi. Kimse yakamadı beni, beni senin yaktığın gibi. Ne bir ateş ne de güneş yakmadı senin gibi.
Doldur kardeş doldur, yiyelim. Yiyelim de kendimizden geçelim.
Ne de güneş yakmadı senin.
Dönerimiz dana kaburga etidir.
Ne güzel. Yani o en güzel tarafı değil mi?
Yani etin en güzel tarafı yaprak döner olarak oluyor.
Helal olsun Ali Baba.
Teşekkürler abicim.
Ali Fuat Örgülü.
Evet abicim.
Doldur.
Beni beni senin yaktığın gibi.
Güzel Dogı's Kebab. Görüyorsunuz çiçekler, hediyeler hep gelmiş, aslan gibi göndermişler. İşte efendim Dogı's Kebab iki bin yirmi dört. on beşinci ayın on birinde açılmış. Sanki yıllardır açılmış öyle bir güzel kebap. Döner.
Musa abi öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Sefalar getirdiniz. Biz konsept olarak eee, geçen cumartesi yeni bir dükkan açtık.
Evet.
Etimizi kendimiz ayarlıyoruz burada. otuz sekiz sos çeşitimiz var içinde. Eee, dana etimizde geçmişinle yeni generasyonun karışımı var. Hani geçmişteki insanlarımız daha böyle ağır bir tat, yoğun bir tat istiyor. Şimdiki insanlarımız ise az bir yoğun tat istiyor ette. Biz bunun ortasını bulduk. Kendimiz özel yapıyoruz. Diziliminde olsun, yağında olsun, hochrippedi.
Hepsini dikkat ederek tabii.
Hepsini dikkat ederek de.
Helal olsun.
Onun yanında da e, çocukların çok sevdiği Putin, yani hindi, hindi eti, ikinci et olarak, alternatif olarak hindi etimiz var.
Nasıl? Ha evet.
Onun için
Evet, onun için Dogı's Kebab geldi işte.
Dogı's Kebab diyoruz.
Sen nerelisin?
Hoş geldiniz, sefa. Konyalıyım ben.
Konya'ya selam söyle bakalım. Kuru, kuru.
Konya'ya selam olsun. Yunak.
Ha, olsun, selam hepsi.
Konya'nın Yunak ilçesinde. Bütün hemşehrilerimize selam olsun.
Sağ olasın. Evet efendim.
Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Çıkın çıkın gelin buraya. Herkes burada usta lezzetiyle tadılan süper bir mekan. Nasıldı lezzet abi, yedin az önce?
Mükemmel bir lezzet.
Evet.
Her şeyden önce Augsburg'da böyle bir lezzeti bulmak gerçekten zor. Kaburga kullanıyor.
Evet ya, değişik bir şey bu.
Ve e, hakikaten açılışta burada biz e, dört buçuk beş saat bekleyenler de oldu.
Allah Allah.
Tabii tabii. Bayağı bir kalabalık kitle oldu.
E ama bin liraya mı verdi? Kaça verdi?
doksan dokuz sente verdi.
Oo.
Yani kal
Yani bir, bir euro bile değil, değil mi?
evet. Yani kaliteden kesinlikle taviz vermiyor. Güzel tarafı o, hijyenik olarak da çok güzel. Ve burada e, en pahalı döner kendisi kullanıyor. Kaburga.
Çok güzel.
Tavsiye ederim. Tabii senin burada bulunman bizim için ayrı bir şeref. İyi ki varsın.
Estağfurullah ya.
Sen zaten bizim istisnasın bizim için.
Bizim Hamit abimiz buranın gülü.
Sağ ol.
İskenderunlu, bizim memleketten, Hatay'dan. Ya Ruhi Hatay.
Seni, seni seviyoruz.
Ya Ruhi Allah. Ana kurbanu. Mehmet Ali abi bak birader burada. Mehmet Ali biliyorsun Orhan Gencebay.
<laughs>
Ya Ruhi. Efendi, kir efendi.
Sağ ol. Sağ ol.
Krefeld.
Abi o senin nezaketin. Sen bizim abimizsin.
Tabii çok iyi.
Bizde saygıda kusura olmaz.
Mehmet Ali abi bir tanedir. Estağfurullah. Ali Rıza ile ara nasıl Ali Rıza Bey'le?
Sen bizim canımız. O benim kardeşim. Yıllara dayalı bir hakkımız, hukukumuz var.
Ali Rıza Bey.
Evet işte böyle Ali Rıza.
E, ailece tanıştığımız hakikaten mükemmel bir insan.
Süper, evet. Çok güzel bir düğün salonunda program yapmıştık.
Evet, çok harika.
Helal olsun. O bizi iyi karşıladı.
Bizi onure ettin.
Evet.
Bizi onure ettin orada. Zaten gecenin en güzel rengi sendin orada.
Estağfurullah ya, ne olacak? Ayıp ediyorum.
Mükemmel bir düğündü. Senin varlığın yeter. Biz seni seviyoruz ya.
Sağ olasın.
Sen bizim abimizsin.
Ali Rıza Baba, Allah'ını seveyim.
Baş tacı.
Herkes senden bahsediyor. Ne güzel. Evet.
Hamit kardeşim nasılsın?
Ee, sağ ol. Ali Rıza ile hakkımız hukukumuz uzun vadede. Yani yıllardan beri tanışırız. yirmi bir sene.
Evet.
Hiçbir yanlışını görmedim. Beyefendiliğinde herkes tarafından sevilen bir insan.
Bir de inşaatçılar kralıydı.
Hala şimdi öyle.
Yaşı emek,
Hala.
Şimdi öyle mi?
Tabii.
emekli oldum.
Benim
Şimdi konteyner yapıyoruz
Vallahi.
şimdi
ilticacılara.
Ha.
benim e, şu anda ev yapıyorum sağ olsun. Bütün yardımları hiç esirgemedi.
Vallahi.
Tabii. Kendi evi gibi yardım etti sağ olsun. Dostluklar kutsaldır biliyorsun. Herkese nasip olmaz böyle güzel dostluklar.
Tabii ki. Baba nasılsın, iyi misin?
İyi Allah'a şükürler abi, sağ olasın.
Nasıl mekanımız?
Çok güzel. Ali Rıza arkadaşımı seve seve geliyorum buraya. Çok güzel de yaptı. Her şey dört dörtlük. Açıldığından beri bu.
Yakışıklı oğullarıyla beraber.
Tabii canım ailece. Ailece başardılar sağ olsunlar. Eksikti yani burada zaten eskiden de vardı da ama şu an çok güzel oldu yani. Dört dörtlük yer yaptı. Başarılarını diliyorum arkadaşım.
Nereliyiz baba?
Kayseri.
Kayseri'ye selam buradan. otuz sekiz değil mi?
otuz sekiz evet.
Hep kaçtı, yakaladım şimdi.
Evet, evet.
Çünkü herkes ondan bahsetti. Bu güzel, yakışıklı
Ya şimdi o benim oğlum, ortancı oğlum.
Dogis, evet.
Birincisi fizik tedavici. Bu da döner, ha, bu da de, dönerci olmak istedi.
Caner, Caner mi?
Biz de dönerci açtık. Ne yapalım yani?
Allah'ını seveyim seni, evet.
<laughs>
Helal olsun. Bu nedir?
Evet.
Altın mı abi?
Altın altın.
Of ne güzel yavrum benim. Böyle bir altınımız olmadı bizim hiç.
Ne bileyim.
Vallahi.
Allah nasip eder inşallah sana da.
<laughs> Anlat şimdi bu, bu güzel mekanda sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ne, ne anlatayım? Evet. Ben yardımcı oluyorum.
Ne mesela?
Koordine ediyorum. Ondan sonra çekileceğim geri.
Helal olsun. Evet, geçen gördüm efendim.
Yani, yani.
Pizzaları kendi eliyle yapıyor pizzayı.
Koordine. Evet.
Sırf müşteri sevsin, yesin ve güzel desin diye bir araya giriyor ama mis gibi bir tat çıkıyor.
Gösteriyorum yani. He. Evet.
Ben daha önce yapıyor muydum bu işi?
yirmi beş sene önce.
Allah aşkına.
Evet yaptım.
Emek var.
Emek var tabii. Yani şimdi
Aslan gibi babaya bak ya Allah'ını seveyim.
bildiğin işi unutmazsın yani, değil mi?
Evet. Dogı's Kebab.
Kebap.
Adam bir düğün yaptı. Üf, yıkıldı burası. Kaç sanatçı getirdi. Sabahlara kadar o düğün daha devam etti. Evinde yemek verdi, en az kırk kişiye yemek. O kırk kişinin içinde otuz dokuzuncu da bendim. Ama ne güzel lezzetli.
Evet, evet. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Sağ olsun yenge hanım. Sağ olsun.
Okey. Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş. Mara doğumlusunuz.
Doğumluyum. Kök, kökümüz Dersim.
Aynı. Dersim.
E, Zazayız yani.
Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, Ali Rıza Baba var içinde. Ah güzel güzel işler yapmış. Şimdi Augsburg'da Dogı's Kebap'ta.
İnşallah, inşallah arkası gelecek.
Vay!
Evet, evet.
Alkışlayalım efendim bu sevgili patronu hep beraber.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Az laf çok iş.
İnşallah daha iki üç yer daha geliyor.
Vallahi iki üç yer daha geliyor efendim.
Tabii.
Tabii ki Dogı's adıyla. İsim çok güzel. Dogı's. Davullarla, zurnalarla, oyunlarla, halaylarla, anlatılmaz bir gururla ben de asker oldum anne. Davullarla, zurnalarla, oyunlarla, halay.
Kalitesini dünyaya duyuran evinizin misafiri lider marka Schäfer Avrupa yolcularını sundu.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar, huzur verir sokakların İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar, huzur verir sokakların İzmir'im.